Bir diğer sıcak maddesi özel yetkili mahkemeler. Ne olacak? Birkaç gün önce Başbakan Recep Tayyip Erdoğan hukukçu kurmaylarıyla bir araya gelmiş. Sonrasında bir açıklama yapılmamıştı ama kulislere yansıyan bilgiler var. Buna göre tutuklama kriterleriyle ilgili yeni bir düzenliğe gidilecek. Yeni bir planla muhtemel ki 3. yargı paketinde bu değişiklik olacak. Bu sayede de Ergenekon Balyoz davasından tutuklular, sanıklar etkilenmeyecek. Ayrıca Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne Türkiye aleyhine açılan yaklaşık 3500 davanın da düşmesi bekleniyor.
Hükümetin özel yetkili mahkemelerle ilgili tartışmaları devam ediyor. Düzenlemede son aşamaya gelinmiş durumda. AK Partili hukukçu kurmayların yaptığı çalışmada ÖYM'ler, Ergenekon ve Balyoz gibi mevcut davaları bitirdikten sonra kapanacak. Darbe ve terör iddialarına ÖYM'lerin yerine kurulacak olan bölge terör mahkemeleri bakacak. Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ, ÖYM'lerin kaldırılması usul yönündedir. Suçlara ilişkin bir düzenleme yapmıyoruz dedi.
Özel yetkili mahkemelerin düzenlendiği kanun usul kanunudur. Oradaki düzenlemeler usul düzenlemeleridir. Suçlar ceza kanununda ve başkaca özel ceza kanunlarında düzenlenmektedir. Suçlara ilişkin bir düzenleme biz yapmıyoruz.
AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş ise devam eden davalar sonuçlanana kadar özel yetkili mahkemeler görevine devam edecek dedi.
Bugüne kadar devam eden davaların, Balyoz gibi diğer darbe teşebbüsüyle ilgili olan davaların sonuçlandırılmasına kadar mevcut mahkemeler görevlerine devam edecekler. Bu süreçten sonra zaten demokratikleşme yolunda çok önemli adım atmış. 28 Nisan 2007 tarihi demokratikleşme için çok önemli bir dönüm noktası olduğundan bugüne kadar geçen süre içerisinde 5 yıllık zamanda Türkiye'nin demokratikleşmesi ve demokrasiyi engelleyecek bütün unsurların ortadan kaldırılması ile ilgili işlevler tamamlanmıştır.
Düzenlemenin cumartesi günü mecliste ele alınacak 3. yargı paketine bir önergeye eklenmesi bekleniyor. Tasarının yasalaşması durumunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Türkiye aleyhine uzun tutukluluk nedeniyle açılan 3500 civarında davanın da düşeceği hesaplanıyor.